Burası Samsun Çarşamba. Samsun Çarşamba Doğal Yaşam Merkezi. Bulunan camimiz.
Benimki bu. Hadi yaşa var mı? Orada iki şey, bölge kadar.
Burası restoran, halka açık. Şöyle baktığınız zaman Canik Dağları. Canik Dağları.
Sen şöyle yapabilirsin. Sen nasıl çıkabilirsin?
Kuşlar, yavru kuşlar. Yeni yeni. Sizin oralarda kuşlara ne denir bilemiyoruz ama bizim burada çarşambada bu kuşun ismi seren kuşu diye geçer. Bak mesela şu kuş, şu bize dönük, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Erkektir, önü siyahtır. Biraz daha yanaştırayım isterseniz kamerayı. Bilmiyorum şu anda tam görebiliyor musunuz? Ha, indi bak mesela yerde şu anda. Kuş. Erkek kuş. Biz buna seren kuşu deriz burada. Bunlara. Bunlar devamlı her yerde, bölgede de vardı tabii ki. İsimleri farklı olabilir bu hayvanların. Cümleden bayramınız mübarek olsun. Cümleden.
Bak şimdi orada o. Bunların böyle bir şeyi vardır yani tozdan o. Bilmiyorum kamera açısında. Çünkü güneş olduğunda tam göremiyorum kamera açısında o kuş. Evet. Görüyorsunuz bak. Biraz elimden oynuyor herhalde kamera. Nasıl kişisel temizliğini yapıyor. Çoğu insandan temiz hayvanlar biliyorsunuz. Malumunuz. Çoğu insanlardan temizdir hayvanlar. Kişisel temizliğine çok gayret ederler. Kediler, kuşlar mesela. Kimi kargalar. Bu erkek kuş. Burası böyle bir sosyal yaşam alanı. Camimiz. Evet. Tekrar restorantımız. Geçen sene bir ufak bir sıkıntı çekmiş olsa da güzeldi şimdi. Çok güzel oldu. Az önce kaçırdı tabii. Şurada çocuklar küçük bir köpeğe elleriyle su veriyordu. O anı kaçırdık. Neyse sizden özür dileriz yani. Şimdilik öyle. Burada baraj vardır. Daha üstünde bir baraj daha vardır. Daha üstünde Suat Barajı vardır. Bu ırmaktır şurası. Irmaktır. Yeşilırmak. Bu ırmak. Onun üstünde Suaturlu Barajı, daha üstünde Hasanoğlu Barajı vardır. Oradan Tokat'ı, Amasya'yı, o istikametlerin yani bir kimi yerlerinden geçer ırmak. Çok güzel oyun parkları vardır ya. Sonuçta vatandaş buraya gelir. Belediye burayı Çarşamba Belediyesi yaptı yıllar önce. Çok güzel bir mekan. Çok geniş bir mekan. Yani at çiftliğine varana kadar var bak. Şimdi şu karşıda çok uzakta gördüğünüz pembe yerde at çiftliği var. Ondan sonra orada mandalar var. Bak mesela şu aşağıya inen kuş, bilmiyorum kamera açısında görüyor musunuz? Ha, karanlıkta kaldı, gölgede kaldı hayvan.
Bu da aynı kuşların dişisi. Çocuklar böyle uçurtma uçuruyorlar. Hatta bir uçurtma gördüm dün. Kuş, resmen kuş, sanki kuş sandım. Havada süzülü. Baktım ki çocuk uçuruyor. Yani ailenizden gelip buralarda yemek yiyebilirsiniz. Kendi mangalınızı, mangal yakma yerleri var. Kendiniz mangalınızı yakabilirsiniz. Bak geldi mesela, kuşlar geldi. Orada hep yavruları var. Bak görüyorsunuz. Yavrular var. Yavrularına böcek toplayıp geliyorlar bak. Bak şu üstteki konanların ikisi erkek. Erkek kuş. Hatta üçü de erkek. Yavru ama. Bak bu erkek mesela şu anda sarkan. Aynı kırlangıç gibi. Bizim buralarda kırlangıç da var. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz onlara. Onlardan şu anda göremedim de. Leylekler de var. Gördüğüm zaman onları da size iletme. Bak mesela bu anne. Anne kuş. Bunun göğsü de siyah yoktur. Erkeklerde böyle bir para şeklinde, bildiğiniz bir demir para şeklinde siyah vardır önlerinde. Biz bunlara seren kuşu deriz. Çok çeşitlilik var burada. Çok kuşlar var. Yani yaşamak için iyi bir yer. Bu dağların arkası Akdağ. Mesela şu gördüğünüz dağların arkası Akdağ. Canik Dağları ön tarafı, arkası Akdağ. Akdağ var. Öyle de devam ediyor işte. Bu sıra dağlar, Canik Dağları böyle Karadeniz boyu gider. Evet, çocuklar gelmişler. Kimi namaz kılmak için içeri girenler var. Burası lavabo, yani WC burası. Sosyal tesis full. Yani her şey düşünülmüş sosyal tesiste. İşte küçük ufak marketlerine varana kadar alışveriş yerleri, çocuklar için yeme içme, büyükler için de tabii ki ailece yemek yeme yerleri dediğim gibi. Daha üst ilerlerde belediyenin kendi çalışma yerleri var. Yani doğal çalışma yerleri var. Burası güvenlik.
Güzel bir atmosfer. Bence çok güzel. Yolunuz düşerse bak. Şimdi şu an şeyde bankta bir kuş var. Bu da erkek kuş. Bilmiyorum ama tabii gölge olduğundan göremeyebilirsiniz. Özür dilerim sizden. Ben buraya bisikletle geldim. Spor yapıyorum. Şimdi size burada bir yer daha göstermeye çalışacağım. Nasip olursa. Nasip olursa. Tabii ki açıları herkese burada küçük çocuklar için bisiklet, aileler için bisikletler var. Bu yosun tutuyor. Bura çok güzel bir şey. Doğal bir dere diyelim yani biz buna. Daha uygun olur belki. Burada balık oluyor. Balık tutmayı bak işte karşıda gördüğünüz yerde ahırlar var. Orada manda. Bizim burada kömüş de denir. Kimi yerde camış da denir. Burada camış da deniyor, manda da deniyor, kömüş de deniyor ama yani en halkın en çok kullandığı bu hayvanlar üzerinde kömüş derler. Sütü çok güzeldir. Yoğurdu mükemmeldir yani. Kömüş yoğurdu, manda yoğurdu yemenizi tavsiye ederim. Tabii ki bulunduğunuz yerlerde varsa. Ondan sonra buralar böyle çocuklar uçurtma uçuruyor. Aileler bugün resmi tatil Türkiye'de. Kurban Bayramı'nın son gününün tatili. Ama özel iş yerleri tabii ki çalışıyor. Evet, çocuğun mutluluğu, kız çocuğu. Burada mangal yerleri var. Görüyorsunuz hep bak hemen hemen 3-5 bank aralarında hep mangal yerleri var. Geldiğiniz zaman burada çoluğunuzla çocuğunuzla mangalınızı yapabiliyorsunuz. Hiçbir ücret alınmıyor. Çarşamba Belediyesi'nde. Burası eski çakıl ocakları. Yani burayı görseniz korkudan burada duramazdınız yani. Burası ıssız. Yani çok ıssız bir yerlerde. Çakıl ocakları da burada. Orada hiçbir şey bulamazdınız ama burayı Çarşamba Belediyesi halkın hizmetine sundu. Buraları kaldırdı, temizledi. Buraları düzenledi. Buralar o kadar güzel oldu ki bilmiyorum. Şimdi o atların yanına doğru gidiyoruz. Bilmiyorum. Seyretmek isteyen zamanı olan tabii ki seyredebilir. Oraya doğru gidiyorum. Elimde bisiklet var. Hatta sizi fazla zamanınızı almayayım.
Biraz pedal çevireyim. Daha iyi olur. Kusura bakmayın, özür dilerim hepinizden. Görüyorsunuz mangalımız yanıyor. Çocuklar top oynuyor. Yani buraya gelip stres atma şansınız var. Çok rahat bir şekilde. İşte mesela aile oturmuş, ne güzel çocuklar bisikletiyle gelmişler. Mangalını yapmış. Keyfine bakıyor. Şimdi biz orada şimdi atların olduğu yere geldik. Bilmiyorum atları görebileceğiz mi? Herhalde göreceğiz gibi geliyor bana ama tabii net söyleyemiyorum. Şimdi oraya geçeceğim. Çarşamba Belediyesi köprünün ismini koymuş. Evet. Bu kadar emeğin karşılığı bak görüyorsunuz. Çarşamba Belediyesi Atlı Binicilik Tesisleri diye geçer burası. Evet, şu anda at geziyor. Atı göreceğiz. Burada çocuklar biniyor. Çocuklar geziyor bu atlarla. Yani herkes binebiliyor. Yaşlı, büyük. Evet. Örnek. Şimdi size bir tane gösteriyorum şu anda. Görüyorsunuz. Bir dakika, bir saniye. Özür dilerim. Kamera açısı kaybolabilir. Evet. Bunlar yarış atları. Çocuklar biniyorlar. Bir saniye. Yine çiftlik kafesi var burada. Burası gördüğünüz gibi Canik Dağları. Arkalar Akdağ. Yani Akdağ La diye bağlar. Daha ileriye doğru daha yüksek yerler. Kışın o kadar sert geçmez iklim olarak. Evet, kar olur ama çok da sert olmaz. Böyle
Aa, Eymen'le bir
geldik atların olduğu yere. Bunun ismi ne? Şu köpeğin ismi ne?
Nasıl?
Köpeğin.
Ben bilmiyorum ki abi.
Ha, sen de. Evet. Güzel bir köpek. Gösteriyorum size. Uyuyor şu anda ama ismini de bilmiyorum. Yetkili görürsek soracağız. Çok büyük.
Baba,
Yani öyle böyle değil.
turbo değil mi?
Aşırı büyük bir köpek. Allah Allah, yavaş. Bu ne ya?
Ona mı?
Bu neymiş bunun cinsi? Bunun cinsi ne ya bu köpeğin?
Bilmiyorum ki.
Değil mi? Çok büyük ya.
Oh, aman aman. Yavaş yavaş yavaş. Hay maşallah. Oo. Oo. Evet. Özel odası var herhalde bunun. Aleykümselam. Aleykümselam.
Meraklı söyle. Turboya girebiliyorum. Hadi yetişin.
Burası atlar. Evet, atları gösteriyorum sizlere. Yarış atları bunlar. Yarış atları bunlar. Belediye tarafından yetiştiriliyor. Bakalım diğer odalarda var mı? Evet. Burada bir tane kısrak var. Bakalım ona bakalım. Ne haber kanka? Oy maşallah. Gel. Hadi, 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 hadi. Evet. Oy, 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 oy. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Heh. Evet. Gel.
Turbo. Anne baba. Benim bildiğim atı.
Gel.
Benim bildiğim atımın ismi Turbo, erkek, Arap, 11 yaşındaymış.
Bunlar yarış atları. Köpeğimiz. Gel. Evet. Anam, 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 anam.
Demiş dedi.
Biraz çekiniyorum, kusura bakmayın. Yani bir şey yapmadı da. Bir tane köpeğimiz var yerde. Bunlara fino deriz biz burada. Sizin orada ne denir bilmiyorum. Bir de yavru var burada. Oy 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 oy. Sen anam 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 anam. Sen nasılsın nasılsın nasılsın? Anam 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 anam. Oo. Anam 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 anam. Ya.
Sen çok büyüksün.
Yaradandan dolayı yaratılanı seveceksiniz her zaman. Yani bu bir canlıdır.
Burada yavru at var.
Bu. Sonuçta insan da candır. Bu da candır. Bak gördün mü? Yaklaşmak çok önemlidir. Oynam, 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 oynam. Bak. Bak nasıl yanaşırsan o da sana öyle yanaşıyor. Bak. Görüyor musun bak. Bak kelkisine bakın. <laughs> Ne güzel saçı var. Bakın kendi saçı.
Şurada yavru at olması.
Oynam, oynam, oynam. Oynam, oynam bak. Ne kadar seviniyor.
Şurada yavru atlar var.
Tamam. Hı?
Şurada yavru at.
Yavrum var orada da. Var mı? Yok oğlum, yavru yoktu burada. Yok yok, orada bir şey yok. Şurada var. Bak şurada var. Burada da var.
Benim bildiğim at.
Burada da var. Bu bizim fino derler buna, bizim buralarda fino köpeği. Çok aşırı şeydir yalnız. Ama tabii ki şunu biraz daha bu bizi sevdi. Öbürleri pek şey yapmıyor.
Baba. Baba sevebilir miyim?
Evet. Kelkisine bakın. Bak ne güzel.
Atı sevebilir miyim?
Hey kurban oldum Allah.
Bir şey sevmiyorum. Bir şey yapmıyor.
Ne güzel yaratmış. Ne güzel. Seni sevsin diye bakıyor.
Yeri kapar. Büyükleri kapmıyor yani.
Tabii ki bir taraftan kamerayı açısını daraltıyorum ama korkuyorum da yani. Tabii sonuçta hayvan. Canını şey yapmak istiyorum. Onu kaşımak istiyorum. Bakın saçlarına bakın. Bak.
Bunun adı neymiş? Ayaz.
Bak.
Erkek.
Ne güzel.
10
Ey kurban olduğumun Allah.
yaşındaki Ayaz. Ayaz. Aşırı köpek oldu.
Görüyorsun. Bak süsüne bak. Değerli izleyiciler bakın yaşındaki yakışıkları bak. Bak.
Bu erkek.
Bak. Bunu şey yapmışlar. Lastik yapmışlar. Lastik düşmüş. Aha. Şimdi biz bu lastiği takmamız lazım. Bu ya, ama beceremeyiz. Şöyle bırakalım.
At. Göz.
Heh.
At.
Gel bak, burada arap atı varmış.
Çok güzel.
Arap atı.
Aha.
Aa, bunu Arap.
Yarış atları var ya hiç.
Bu şey ısırıyor bu.
Bunlar çöl. Çok iyi bunlar.
Bunları ısırıyor.
Hadi gel.
Bu kuzeymiş. Erkekmiş. Adı.
Nerede köpek var ya?
Burada atlar yaşıyor.
Irkı da Rahvanmış. Rahvan. Şuna bakalım.
Orada bir şey yem var.
Bunun adı bu Bulut erkek Arap. Geldi Arap. Arapmış bu yani Arap şeyi. Irkı Arap atlarıymış.
Sevebilirsin. Yavaşça sevin.
Arap atları. Şunun ırkı neymiş? Burada var mı? Var. Yağızmış, erkekmiş. Rahvan. Evet.
Bak burada bir tane siyah bir at var. Şurada da bir tane
Buradaki ismi bu da Ayaz erkek Rahvan. Sonra bu Apache erkek midilli. Bu herhalde serviste şu anda dolaşıyor. Bunlar binmek şeyler. Bu neymiş? Heh, evet. Evet. Turbo erkek Arap. Bu beyefendi erkek Arap. Turbo. Evet, demek ki koşunca koşmasından mı artık? Irkının şeyinden mi? Bilmiyorum, buna turbo diyorlar. Yelesine bakın. Ne güzel esiyor yelesi.
Apache nerede?
Şuradaki güzelliğe bakın.
Baba orada iki tane at görüyor musun?
Nerede?
Bu da Apache. 12 yaşında. Sen
Herhalde yarışta.
Çıkma güneşe, çıkma.
O onun adı yazmıyor. Silinmiş.
Apache.
Çıkma güneşe.
O da orada atıyor.
Ömer abi.
Burada da bu dışarıda.
Adı yazmıyor bak. Bak bu da turbo.
Çıkma güneşe.
Erkek.
Oğlum yaram var ayağını.
11 yaşında evet. Evet.
Evet, şimdi çocuklar, erkeklerin gezdiği bir yere gidiyoruz. Evet, iyi seyirler. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Ver adam.
Ver bakın. Bunun cinsi ne hocam? Bunun cinsi ne?
Cinsi değil, ırkı mı?
Ha, ırkı da işte.
Irkını bilmiyorum.
Değil mi?
Almanya'dan geliyor.
Almanya'dan değil mi? Güzel. Maşallah. Subhanallah.
Sen ne yaşıyorsun?
Ben gezeyim.
Nerede oturuyorsun?
Burada çarşamba.
Çarşamba mı?
Aynen. Maşallah, maşallah. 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 Hadi bakayım doğru evin. Hadi bakalım. Gel.
Tamam dayı, burası yasak.
Heh, tamam.
Burası yasak.
Tamam. Tamam.
Yasak dayı, yasak. Burası yasak, yasak.
Bir dakika.